Hocam hayırlı olsun, meclisi açtık.
Hayırlı olsun inşallah, <laughs> öyle diyelim yani. Ben de hayırlı olsun deyince başka bir şey diyeceksin zannettim Deniz. Evet, yani hayırlı olsun hepimize. Yeni bir yasama yolunun açıldığını söyleyelim. İzleyicilerimize de iyi günler diyelim. Tüm ülkeye, yurttaşlara hayırlı olsun.
Tabii bu yasama yılı açıkçası son 7-8 yılın yasama yılından, özellikle 2015'ten sonra başlayan işte çatışmalı, gerilimli, siyasette sürekli ötekileştirmenin olduğu, işte OHAL dönemindeki sert uygulamalardan sonra siyasete onun sirayet etmesiyle birlikte olan tüm yasama yıllarından biraz farklıydı. Mesela bunun bir sembol karşılığını biz gördük hocam.
Evet.
CHP uzun yıllar sonra ilk defa Cumhurbaşkanı Erdoğan genel kurula girdiğinde ayağa kalktı. Tabii CHP'de bazı tepkiler de oldu buna. Ayağa kalkmamak için salona girmeyen vekiller oldu ya da salona girip ayağa kalkmayan vekiller oldu ama çoğunluk Genel Başkan Özgür Özel'in kararına uydu, talimatlarına uydu diyelim. Siz nasıl değerlendirdiniz CHP'nin Erdoğan geldiğinde ayağa kalkmasını siyaseten hocam?
Şimdi çok tehlikeli bir girişim. Ama şimdi bu tehlikeli girişimin ben işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin ayağa kalkmasıyla kalkmamasıyla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Sonra da tehlikesini söyleyeyim. Şimdi bu ayağa kalktıydı, kalkmadıydı tartışması aslında bu garabet sistemin, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin, reistokrasinin bize tuhaflığından da kaynaklanan bir şey. Çünkü başkanlık sistemi desen başkanlık sistemi değil, parlamenter sistem desen parlamenter sistem değil. Tartışmaya gerek yok. Bir cumhurbaşkanı geldiği zaman muhalif ya da değil, ayağa kalkılır. Başkanlık sisteminde de kalkılır, efendim diğerinde de. Ama yani şimdi içeri giren kişi Cumhurbaşkanı mı, başbakan mı? Parti genel başkanı mı? Ha, işte bu zaten bizim reistokrasi dediğimiz sistemi tuhaf hale getiren de bu. Yani sen hem başbakansın, hem cumhurbaşkanısın, hem parti genel başkanısın. Ortada bir cumhurbaşbakanlığı sistemi var.
<laughs> Gerçekten garabet bir sistem var. Şimdi ayağa kalkmayı düşünmek mantıklı. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın masuniyeti vardır. Bir bayrak gibi, İstiklal Marşı gibi, başkent gibi, parlamento gibi bir efendim şeydir, siyaset üstüdür. Ama Cumhurbaşkanı'dır. O yüzden hani daha önce Cumhurbaşkanları partilerinden istifa ediyorlardı. Yani şöyle söyleyeyim, Özal Partisi'nden istifa edince biz onun ANAP'lı olmadığını mı zannediyorduk? Ya da Demirel Partisi'nden istifa edince biz onun DYP'li olmadığını mı düşünüyorduk? Elbette değil. Ama sembolik de olsa artık parti üyesi değillerdi. Başbakan hiç değillerdi. Parti genel başkanı hiç değillerdi. Cumhurbaşkanı sıfatı taşıyorlar. Şimdi Erdoğan'ın iki şapkası var. İçeri gelen Erdoğan kim? Bilmem. Recep Bey mi giriyor içeriye, Tayyip Bey mi giriyor içeriye? Bilmem. Şimdi Özgür Özel ayağa kalkma kararı aldı. Yani Recep Bey mi ayağa kalkıyor, Tayyip Bey mi? Cumhurbaşkanı'na mı, parti genel başkanına mı? Yani orası da tartışılır. Şimdi ayağa kalkmalı kardeşim, bu Cumhurbaşkanı haklı, doğru. Hayır efendim, ayağa kalkmayız biz. Çok doğru. Ben niye AKP Genel Başkanı için ayağa kalkayım ki? Ben niye DEM Parti'nin Genel Başkanı, Türkiye İşçi Partisi'nin Genel Başkanı, İYİ Parti'nin Genel Başkanı için ayağa kalkayım ki? Ya da kalkarsam kalkarım da niye yani kalkmak zorunda mıyım? Değilim. Şimdi bir tuhaflık burada. Peki tehlikeye gelelim. <clears throat> Sonra da niye yaptığına gelelim. Niye yaptı? Herhalde ölüm için yapmıştır. <clears throat> Çok özür dilerim. Tehlikesi şurada. Şimdi bir karar alıyorsun. Çok güzel. Partinin yarısı uyuyor, yarısı uymuyor. Yani yarısı demeyelim ama bir kısmı uyuyor, bir çoğunluk bir kısmı uyuyor, bir kısmı ise uymuyor. İşte tehlikeli olan burada. Yani sen genel başkansın. İster işte bizim demin dediğimiz tartışmalarda de ki ya kardeşim o Cumhurbaşkanı. Tamam, bana göre yanlış mı? Bana göre doğru değil. Yani Erdoğan'ın parti genel başkanlığı sıfatı Cumhurbaşkanı'nın önünde. Ama tamam o öyle düşünüyormuş deriz ve deriz ki Cumhuriyet Halk Partisi ayağa kalktı işte yasama yılının açılışında. Ama partinin yarısı kalkıyor, yarısı kalkmıyor. Tehlike şurada. Sen genel başkan mısın? Nesin? Yani partiye söz geçiremiyorsan o zaman neyi tartışıyoruz biz? Partinin bir kısmı kalkıp bir kısmı kalkmaması diye bir şey olmaz. Bunun da normalleşmeyle falanla filanla alakası yoktur. Tehlike derken benim kastettiğim bu Deniz. Yani yoksa ayağa kalktı tehlikeli, oturdu tehlikeli anlamında falan filan değil. Dediğim gibi yani Erdoğan'ın iki şapkasından dolayı, yani Recep Bey mi Tayyip Bey mi biraz belli olmamasından dolayı ayağa kalkmanın da kalkmamanın da bir mantığı var. Ama yahu yani meclis grubunu hani parmak sallayacaksın değil, ikna et. Peki bu Cumhurbaşkanı falan filan. Ya sen parti meclisine, PBN, ne bileyim işte bir şeye söz geçiremiyor musun yani? Bu tehlikeli bir şey. Burada senin liderliğin tartışılıyor. Yani burada attığın 3 Attığın taşla ürküttüğün kurbağa arasında bir şey yok. Gelelim Özgür Özel bundan ne bekliyor? Yani durup dururken içinde bir Erdoğan efendim sevgisi zuhur etmediğine göre ya da ettiyse de ne bileyim bilemiyorum. Yani nereden çıktı bu? Bu bana soruyorsan tabii niyet okuyoruz yine burada. Net bir şey, bir bilgiye dayalı bir şeyden bahsetmektense hani niyet okuyoruz. Açıkçası bana göre olan bir şeyden bahsediyoruz. Yani şeyi görebildiğini zannediyorum. Hani AKP'de bir gerileme var ama CHP'de aynı oranda ilerleme yok. Ne alaka? Şu alaka. Yani Erdoğan'dan ya da AKP'den kaçan oyların CHP'ye gelme oranı çok şey değil, birbiriyle mütekabil değil. O zaman yani Erdoğan'a daha önceki seçimlerde oy vermişti ama yani Erdoğan da hala seviyor falan filan ama yani bir değişiklik olsun diyen kesimin CHP'ye geldiği yok. Burada hani bir işte devlet adamı görüntüsü çizen bir biz işte AK Parti ile ayrı partilerdeyiz, Erdoğan'la ayrı partilerdeyiz. Erdoğan'ı bazı konularda eleştiriyoruz ama bak ben devlet adamıyım, Cumhurbaşkanı gelince ayağa kalkıyorum falan diyen bir Özgür Özel profili çizmek istiyor. Bende bu hissi uyandıran bir başka şey ise bu New York Belediye Başkanı'na rüşvet muhabbetinde Özgür Özel de Amerika Birleşik Devletleri'ndeyken işte Türkiye Cumhuriyeti böyle bir şey yapmaz falan filan gibi kuru sıkı çakma Devlet Bahçeli vari sözler söyledi.
Bunu çok
Yani burada da hani ne saçmaladı falan filandan ziyade öyle bir şey yok tabii ki. Yani işte hani devleti dışarıya şikayet etmeyen hani lider, hani biz işte kol kırılır yen içinde kalır, biz siyaseti içeride yapıyoruz, dışarıda devletimizin yanındayız falan diyen lider profili çizmeye çalışıyor ki bunun altında da benzer aynı şey yatıyor. Yani işte bak ben bir devlet adamı profili çiziyorum falan, işte iyice AKP'den kopan kitle biraz daha fazla bize gelin, bir arayış içine girmeyin. Çünkü yapılan anketlerde kararsızların neredeyse iktidar olduğu, yani kararsız diye bir parti kurulsa Kararsızlar Partisi iktidar olacak düzeyde olduğunu görüyoruz. AKP'den kopan kitlenin daha önce de söylediğim gibi tam olarak CHP'ye yansımadığı, CHP'nin toplumsal muhalefeti toparlamakta çok da başarılı olmadığını görüyoruz. Buna yönelik oy ne kadar tutar? Orası tartışılır. Şimdi gelelim attığın taş ürküttüğün kurbağa mevzuna. Şimdi bir taş atıyorsun. İşte karşımızda bir cumhurbaşkanı var ve Sayın Cumhurbaşkanı ve parlamentoya geldiğinde biz ayağa kalkarız çünkü ben devlet adamıyım. Peki çok güzel. Ama bu devlet adamı partisine söz geçiremiyor. Partinin yarısı ayağa kalkıyor, yarısının umurunda değil. Şimdi sen devlet adamı profili mi çizdin?
Yani ben de partiye gelsem CHP'ye sözümü bundan biraz az geçirirdim. Yani bir gün evvelden gidip <laughs> milletvekilleriyle konuşsam Özgür Özel kadar değil. <laughs> Belki biraz az söz geçirirdim. Ne kaldı? Ben de lider değilim.
Biraz fazla.
Ben de lider değilim. Sen de değilsin. Kusura bakma, sen de değilmişsin. Yani ben değilim değil olmaya da benim zaten lider olmak gibi bir iddiam yok.
Tabii.
Sen de değilmişsin. Ha, tehlike burada. Yani attığın taş ürküttüğün kurbağaya da değmedi. Demin devlet adamlarının altını çizmeye çalışıyordun. Yurt dışında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında duran, Cumhurbaşkanı gelince ayağa kalkan bir ana muhalefet partisi lideri. Evet, tamam, eyvallah. Partisine söz geçiremiyor. Partinin dev kimi milletvekilleri ayağa kalkmıyor. Kimisi de Özgür Özel'e ayıp olmasın diye ayağa kalkmayın bari diye dışarı çıkıyor. Bir yani tipik bir hile-i şeriye dedikleri durum şey yapıyor. Yani ayağa kalktım mı kalkmadım zaten orada değil. Ama gelmeden önce çıktım, orası ayrı mesele. Yani bana görünen durum bu açıkçası.
Tabii bu CHP içindeki dengeleri de yakinen etkileyecek bir durum değil mi hocam?
Tabii tabii. Tabii.
New York Belediye...
Yani ne kadar etkiler bilmiyorum. Hani buradan ne kadar oy gelir, böyle bir şeyimiz yok, cetvelimiz yok. Yani Özgür Özel, CHP, AKP, çok özür dilerim, Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı gelince ayağa kalktı, oylar %1 arttı, %2 düştü.
Evet.
Hani öyle bir şey ölçemiyoruz şeyi. Yani onlar da biraz niyet okuyorlar. CHP için ayrıca CHP içindeki dengeleri ne kadar değiştirir? Değiştirir. Orası kesin. Ama ciddi bir değişim olur mu? Sanmıyorum. Yani işte Özgür Özel böyle bir karar aldı diye CHP'de kazan kaldırılacak, kongreye gidilecek, ne ya dengeler değişecek, o yok canım. Yani öyle bir şey düşünmüyorum ama %1000 ne? Bir onu da bilmiyorum. Bir değişiklik olur mu? Bir dengeleri sarsmasa da sallar, kıpırdattırır mı? Evet, evet. Ama ne kadar hiç fikrim yok. Ben fikrim var deyince yani o zaman <clears throat> elindeki cetvel ne diye sorarlar insana. Hani neyle ölçtün diye sorarlar.
Tamam hocam, bu konu anlaşıldı. Şimdi ikinci olağan dışı gelişme, mesela DEM Parti Erdoğan gelince ayağa kalkmadı. Genelde böyle bir durum olduğunda Bahçeli'ye de mikrofon uzatıldığında DEM Parti'nin ne kadar devlet karşıtı, ne kadar işte terörist, ne kadar kapatılması gerektiği yönünde açıklamalar yapmasını bekliyoruz.
Evet.
Ama öyle bir şey olmadı. Genel kurulda Devlet Bahçeli bütün sıraları gezdi. DEM Parti'yi ayırt etmedi. Tuncer Bakırhan'la işte Sezai Temelli grup başkan vekili olduğu bir grubun, Sırrı Sakık'ın da olduğu bir grubun ellerini sıktı. Küçük bir sohbet edildi. Bir başsağlığı meselesiydi aynı zamanda.
Ama orada bir kamuoyunun ya daha doğrusu basının tartışmadığı bir durum var. DEM Parti'nin bileşenlerinden Demokratik Bölgeler Partisi'nin eş genel başkanları ise sırtını dönüp genel kuruldan ayrıldılar Bahçeli sıralara geldiğinde. Orada da öyle bir durum var. Ayrıntı durum. Yani bunu da görmek lazım. Sonra da çıkışta da Bahçeli'ye sordular. Durum yani yanına gittiniz diye. Çünkü ateş püskürdü. 15 gün önce danışmanların aldığı paralardan, milletvekilinin aldığı paralardan hesap edip bu partinin kapatılması gerektiğini söyleyen Bahçeli, yeni bir döneme giriyoruz. Bölgede barış istiyorsak kendi içimizde de barışı kurmalıyız diye düşünüyorum dedi ve tartışma alevlendi. Hocam bu yeni dönem nedir? Bu barış meselesi nedir? Aklımıza tabii ki Kürt sorunu, Kürt meselesi geliyor. Ama onun hemen öncesinde Bahçeli'deki bu davranışı aynı Özgür Özel'e yaptığı gibi yani kırılmıyorsun değil mi? Bazen birbirimize sert konuşuyoruz gibi mi algılamamız lazım? Yoksa bu hani yeni bir dönemin hafif şifrelerini verdiği bir davranış olarak mı algılayabiliriz? Soru sende hocam.
<laughs> Deniz, yani öyle zor sorular ki bunlar.
<laughs>
Önce şundan başlayayım. Ya bu Devlet Bahçeli'ye açılan açık çekin şeyi nedir? Yani mesela ağza gelmedik hakaretler ediyor. CHP'si de dahil, herkes dahil. Yani gülüp geçiyor ya da yokmuş gibi davranıyor, üstelemiyor. Yani aynı küfürleri ben mesela Cumhurbaşkanı'na söyleyebiliyor muyum? O da bir siyasetçi. Ben de seçmenim. Ben daha fazlasını söyleme hakkına sahibim. Yo. Peki ben Devlet Bahçeli'ye söyleyebiliyor muyum? Yo. Ya da sen de ya da başka bir genel başkan Devlet Bahçeli'ye söyleyebiliyor muyum? Yani şerefsizlikleri kalmadı, satılmışlıkları kalmadı, hiçbir şeyleri kalmadı. Yani hayır söyleyemiyor. Şimdi Devlet Bahçeli'nin böyle bir yani küfürbaz yaşlı amca şeyi olmaya başladı. Yani ayrıcalığı olmaya başladı. Yani o yani söyler ya falan gibi. Şimdi iki, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden birisi, Türkiye İşçi Partisi'nden birisi, başka bir partiden birisi Allah göstermeye DEM Partililere uzaktan merhaba dese ne teröristliği kalır, ne efendim bölücülüğü kalır, ne şu kalır, ne bu kalır. Hiçbir şey kalmaz. Ama Devlet Bahçeli ellerine sıktığı zaman sen de bana soruyorsun. Biz de hepimiz oturuyoruz. Acaba ne yapmaya çalıştı Devlet Bahçeli? Yani şimdi burada bir keramet arama noktasına geliyoruz. Küfür ediyor, önemsenmiyor. İşte dün terörist dediğine bugün el sıkışıyor, önemsenmiyor. Yani şeyi yok. Yani Devlet Bahçeli, Allah herkese Devlet Bahçeli masumiyeti versin. Allah herkese Devlet Bahçeli'ye açılan çekten versin. Yani siyasetin de Devlet Bahçeli'ye açılan çekin dörtte biriyle kadar giyeceğimi bilsem Bugün gerçekten hani ne bileyim <laughs> siyasete tekrar tekrar derken siyasete girmek isterim. Yani istediğini söyleyebiliyorsun. Her şeyin altında keramet aranıyor. Ben işte bir şey anladın mı sen bundan? Ben buradan böyle engin yorumlar falan çıkartabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü Devlet Bahçeli'nin hareketlerinden bir yorum yapmak bir çocuğun lafını anlamak kadar zor bir şey olduğunu düşünüyorum açıkçası Deniz. Yani neden zor? Yani Devlet Bahçeli eşortmanla yürüyor. Elimizi çenemize koyuyoruz ve Devlet Bahçeli'nin alt metnini çözmeye çalışıyoruz. Devlet Bahçeli elinde yüzükle işte çıkıyor. Elimizi çenemize koyuyoruz. Elimizi göğsümüzde bağlıyoruz. Engin yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Devlet Bahçeli DEM Parti'nin işte tokalaşıyor, engin yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Devlet Bahçeli küfür ediyor, umursamamaya başlıyoruz. Buradan yorum çıkar mı? Vallahi onu da bilmiyorum. Ama en azından ben bir yorum çıkartmakta gayet zorlanıyorum diyebilirim.
Peki hocam, ben bu konuyla ilgili bir şey eklesem belki onun üzerinden gidebiliriz. Şimdi hani hep şunu diyorlardı ya, mesela DEM Parti meselesinde de işte Kürt meselesinde de Bahçeli ayak direten bir noktada.
Tabii, tabii, tabii.
Sanki Bahçeli'nin bu davranışı, yeni dönem barışı kurmalıyız, tokalaşma falan. Eğer Erdoğan'ın bir şey yapacağı varsa sanki Bahçeli'den artık çekinmesine gerek kalmıyormuş gibi bir zemin oluşuyor gibi geliyor. Hani artık yani mesela DEM Parti'nin kapatılması gündemiyle ilgili Anayasa Mahkemesi'ne ya da AK Partili vekillere sert bir şey, sert sözler söylemesinin zemini kayıyor. Ya da bir adım atılacaksa önümüzdeki günlerde Kürt meselesinin çözümüyle ilgili biraz daha DEM Parti ile ilişki kurulabilir, bazı şeyler görüşülebilir, edilebilir gibi sanki bir zemin de oluşmaya başlıyor. Çünkü net bir şekilde yeni dönem dedi ve barış dedi. Hani tabii 5 gün sonra ne diyeceğini bilmiyoruz.
<laughs> Doğru. Şöyle acaba derken çünkü gerçekten Devlet Bahçeli kestirilebilir bir lider değil. Yani buradan olumlu bir şey söylemiyorum.
Evet.
Yani başka bir laf da söylemeyeyim de kestirilebilir bir lider demeyeyim. Yani ne dediği konusunda da pek yorum yapmakta zorlanılan lafı kıvırtmaya çalışıyorum. Onun gibi küfür etme özgürlüğümüz yok. Küfürden vazgeçtik. Ve başka bir, ya biraz daha sert bir laf söylesek adliye koridorlarında kendimizi bulma şansımız yüksek. Ama şu olabilir mi? Yani Erdoğan yeniden seçilebilmenin yolunu anayasa değişikliğinde görüyor gibi.
Ve anayasa değişikliğiyle kendi muhafazakar kitlesine selam duracak gibi değişiklikler de yapabileceğini, böylece kendi dağılmakta olan kitlesini, ekonomik krizle gitgide Erdoğan'dan ve AKP'den uzaklaşmakta olan kitleyi anayasa dolayımıyla biraz daha toparlayabileceğini düşünüyor.
Evet,
Ve yeni bir anayasa en kötü ihtimalle Erdoğan'a iki dönem daha fırsat verir. Çünkü anayasa değişikliğinden farklıdır yeni anayasa. Her zaman söylüyorum.
evet.
Yani anayasanın mevcut 1982 anayasası 100 madde olsun. 99 maddesi değişse Erdoğan'a seçilme hakkı yok. Niye? Misal diyelim tek maddede Cumhurbaşkanlığı seçimi kanunu olsun. Niye? Çünkü bu 1982 anayasası. Ama yeni bir anayasa yapılsa, daha önce de konuşmuştuk bunu. 2025 anayasası yapılsa ve bu anayasanın 99 maddesi bir önceki 1982 anayasasıyla aynı olsa bile Erdoğan'ın bir iki kere daha, en azından iki kere daha seçilme hakkı var. Çünkü orada da yeni bir anayasa var. Yepyeni bir anayasa var. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, Cumhurbaşkanlığının seçimiyle ilgili karar hiçbir şekilde değiştirilmeden, anayasa değişikliği değil, yeni anayasaya eklense Cumhurbaşkanı'nın yasal olarak iki kere daha seçilme hakkı doğacaktır. Ki bazı durumlarda üçüncü kere daha seçilme hakkı doğacaktır. Bu da artık 2040'lara, 40 küsürlere kadar Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığı yolunu açacaktır. Muhtemeldir ki, yine diyorum bilmiyoruz. Yeni bir anayasa önceledikleri için DEM Parti'ye bir çiçek uzatma ihtiyacı hissetmiş olabilirler. Çünkü yeni bir anayasa tartışılacak. DEM Parti'nin evet demesi önemli bir sol kitlenin oturup yeniden düşünmesine sebep olacaktır. Elbette ki herkes DEM Parti evet dediği için sol kesimde de evet demeyecektir. Tabii ki demeyecektir.
Evet.
Ama oturup tekrar düşünmesine acaba neden olmasın, bak DEM Parti bile evet diyemeyi düşünüyor demesine yol açacaktır. Belki de Devlet Bahçeli'nin kafasında yeni anayasa tartışmalarında yeni dönem derken belki de bunu kastediyor. Muhtemelen bunu kastediyor. İşte yeni bir dönem, dünyada barış olurken bizde barış, ya dünyada barış bir üç gün evvel, bir saat evvel başlamadı ki. Sayın Bahçeli. Yani 15 gün evvel, 6 ay evvel, 3 ay evvel dünyada barış özlemi yoktu da yani dün geçen cuma mı dünyada barış özlemi olmaya başladı da pazartesi günü, çarşamba günü DEM Partilerin ellerini sıkıyorsun. Ya tabii ki burada başka bir şey var. Bu da muhtemelen anayasa tartışması gündeme geldiğinde DEM Parti'de en azından istemezlikçiler arasında değil de, yani kafadan redçiler arasında değil de en azından masada müzakere edebilir pozisyonda tutarak tutmaya çalışmak olabilir diye düşünüyorum. Yine söylüyorum. Devlet Bahçeli'nin sözlerinden, hareketlerinden, davranışlarından yorum yapmak hani çocuğa benziyor anlamda demeyeceğim. Burada iyi bir şey söylüyorum. Hani çocukların hareketleri kestirilemezdir. Dün sevmediğini bugün sever. Dün ağlamadığını bugün ağlar. İşte dün işte okulu çok seviyorken pazartesi günü okula gitmek istemez. Yani Bahçeli'de de <laughs> böyle bir şey var. O yüzden hani biz sadece şimdi gördüğümüz Bahçeli'ye yorum yapıyoruz. Yarın çıkıp da dümdüz ana avrat küfredebilir. Ay pardon, ona sert eleştiri deniliyordu. Özgür Özel öyle diyordu. <laughs> Ana avrat dümdüz gidebilir. Yani hepsine kalayı basabilir. Bunun adı sert eleştiri oluyor artık. Onlar için sert eleştiri oluyor. Ve biz oturup bu sefer onda keramet aramaya başlayacağız. Acaba ne dedi?
Hocam bence hem izleyiciler de ben de asıl yani şeyi senden istediğimiz cevapları aldık. Yani bu yeni dönemin asıl meselesi nedir? Yani altyapıda ne olabilir?
Evet.
Yani anayasa dediğimiz tokalaşma, bu barış söyleminin altında yatan politik strateji. Bu gayet iyi anlaşıldığını düşünüyorum. Çünkü dünden beri yapılan tartışmalarda sizin bahsettiğiniz noktalar çok öne çıkmadı. Özellikle AKP ve MHP medyasını ve ana akımı ben izlediğimde bu yeni dönem toplumda inanılmaz bir beklenti yaratma isteği üzerinden bir haber olarak, haber servisi olarak kurgulandı. Her yerde manşet geçti ama çok da net bir şekilde ifade ettiniz. Bunu iyi bakmalıyız ama toplum olarak da bu kadar zor dönemden geçerken de Bahçeli'nin ağzından çıkan bir kelimeden bu kadar da büyük beklentiler girmememiz gerektiğini ben de düşünüyorum.
Ya.
Teşekkür ederim hocam bu hafta için.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
Görüşmek üzere izleyicilerimize.